Herkese merhaba, Zevk Çubuğu'na hoş geldiniz. Benim adım Serj ve bugün Handless Millionaire Season 2 oynayacağız. Bu oyunu bana şu anda ekranınızda görmüş olduğunuz isimli kullanıcı gönderdi. Elsiz Milyoner 2. sezon. Hatırlatıyorum, bu yeni bir konsept. Yani bu tür videolar çıkacak bundan sonra. Birazcık geliştirmeye de çalışacağım aynı zamanda. İşte olayı nedir peki bu konseptin? Siz bana oyun gönderiyorsunuz, yorumlara yazıyorsunuz oynamamı istediğiniz oyunları. Ben oyunları oynuyorum. Hani daha önce hiç oynamadığım halde oynuyorum o oyunları ve sonra oyun sonunda o oyuna puan veriyorum. İşte ne bileyim 5 üstünden 10 üstünden artık nasıl olursa. Eğer benimle aynı fikirdeyseniz beğenmeyi unutmayın. Eğer aynı fikirde değilseniz yorumlara fikrinizi yazın. Aynı zamanda yorumlara oynamamı istediğiniz oyunları da yazmayı unutmayın. Rastgele seçeceğim oyunları. Bir önceki bölümden seçeceğim. Öyle. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Biz oynamaya devam ediyoruz. Başlıyoruz daha doğrusu. <coughs> Yeni oyun diyorum. 7 round varmış. Şu anda ready demem bekleniyor herhalde. Guillotine el. Tamam. Bu oyunu daha önce bir yerde görmüştüm yani. Aldık parayı. Evet, birinci round o kadar zor değil. Zaten 150 dolar için belli bir tempo da geliyor. Mesela bu ne? Aa, ne güzel. Bizim parayı çektik. Harika. Şimdi bu ikinci sezon, birinci sezon oynamayacağım ama arkadaş bunu gönderdi direkt. Şurada 1000 dolar var. Achievement kazandık bu arada. Oyunda achievement'lar var. Evet, oyun şimdiden yani ne iyi ne kötü yani. Çok fazla zevk aldığımı söyleyemeyeceğim. Stres yaşadığımı söyleyebilirim sadece. Alamadım, <laughs> alamadım. Aa, bu ne be? Bu ne be? Kanlı oyun ya. Boş verin. Neyse devam edelim. Alamıyorum hiçbir şey ya. Bu ne be? Durup dururken elim kesildi ya. Yok ya, beğenmedim ben bu oyunu. Bir kez daha oynamayı deneyeyim. Yok aman. Öyle çok hoş bir şey değilmiş. Grafikleri de dandik, görüyorsunuz zaten.
Aa, dondu. Güzel. Gerçi birinci roundda donmasa da olur. Ya bunlar şeyde çıkmadı işte. Geçen sefer zor yerlerde hiç çıkmadı. <laughs> Şimdi de para gelmiyor. Ya bir kere gerçekçi değil yani paranın bu kadar yavaş gelmesi. İmkansız. İyi. Hah. Bir şey aldım. Assassin's Creed. Bu ne? <laughs> Ne işe yaradığını hiç bilmiyorum ama muhtemelen elimi koruyacak falan mı? Öyle bir şey mi? İnşallah bir sonraki bölüme kalır ya. Aa, kaldı. İşte bu güzelmiş. Geçen sefer bundan mı sıkıntı çekmiştik? Yo. Parayı aldım. Ah. <laughs> Parma ucundan vurdu ya. Ucundan vurdu. Neyse 5. rounda ilerliyoruz. Hala hiçbir elimizi kaybetmedik. İlk oyundakiler hariç. Aldım aşağıdakini. Aa. Ya nasıl bağırıyor öyle kulağıma. 200 bin. Devam edelim. Neyse. Bu ne be? 300 bin kazandık ama iki elimizde yok. Neyse artık o kadar da ne diyeceğimi bilmiyorum şu anda bu oyun için. Bir şeyler söylemem gerekiyor. Yani ben bu oyuna 10 kesilmiş üzerinden 6 kesilmiş el veriyorum. Niye? Çünkü 2 kere oynadık, 4 tane el kaybettik. Böylece oyun sadece 10 üzerinden 6 benim gözümde. Ama ciddi olursak oyundaki grafikler hoşuma gitmedi. Yani renk uyu mesela şu anda menüye bakıyorum, yani hiç hoşuma gitmiyor öyle gereksiz yere Facebook butonu bilmem ne. Şu ne? Birinci sezon oynayabiliriz belki.
Yani ayrıca yani fikir güzel aslında da ama böyle bilmiyorum, pek zevk alamadım ben bu oyundan. İnşallah bir sıradaki oyun zevkli olur arkadaşlar. Dediğim gibi beğenmeyi unutmuyorsunuz. Abone değilseniz kanala abone olun. Eğer yani paylaşabilirsiniz, paylaşmayabilirsiniz, o önemli değil. Ama önemli olan Facebook sayfamıza gelin. Facebook sayfamız var. Orada tartışmalar vesaire dönüyor. Ayrıca oradan da bana oyun gönderebilirsiniz. Hatta o daha öncelikli olur büyük ihtimalle. Neyse, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.